Merhaba arkadaşlar, bugün Batman ile ilgili dediğim şeyi çekeceğim. Adını hala hatırlamıyorum. Biraz önce girdiğimde yazıyordu ama unuttum. Ben bundan birkaç bölüm oynamıştım ama tekrar silip yükledim. O yüzden baştan başlıyorum. Ve bu oyun benim çok hoşuma gitti. Size de tavsiye ederim ama paralı olduğu için indiremeyebilirsiniz. Ama bence süper bir oyun yani. Evet, ara sıra bunlar çıkabiliyor. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım hemen. Oyunun sesini yükselteceğim. Bir şey olmaz. Şunun sesini kısacağım, titreşim alacağım. Şöyle sabit dursun da gelmesin. Arada bir çıkabiliyor. Çok böyle ince mi diyeyim artık, ne diyeyim bilemedim. Ama oyun benim acayip hoşuma gitti yani. İndirmenizi tavsiye ederim. Ama APK indirin demiyorum yani. Eğer app indiriyorsanız bilmiyorum yani. İsterseniz indirin de APK'yı çok tavsiye etmiyorum. Yine de istiyorsanız indirin yani. Benim acayip hoşuma gitti bu oyun. Adam dövmeler falan. Uçabiliyorsun. Çok güzel adam dövüyorsun ama. Bu arada dışarıdan sesler geliyorsa özür dilerim. Şu yerleri kapatsam mı kapatmasam mı bilemedim. Çok uzun sürerse kapatabilirim. Hatta geçeyim ya. Gerek yok yani.
Looks like she's in
Şimdi ilk continue diyeceğiz o. Şöyle şunu öğretiyor bize. Daha yeni başladık ya. Ne yapacağız biz şimdi oğlum? Ben bunu öğrenmiştim. Ne yapacaktım şimdi? Ya ne oluyorsun ya? Neden böyle şeyler yapıyorsun ha?
Perhaps she needed a necklace so that she could look nice for a date.
I'd like to know who her date is.
Şimdi şuraya gideceğiz. Hiçbir şey anlamıyorum. İngilizcem iyi de yani yaşıma göre iyi yani. Ben bu kadar da çok şey bilmiyorum. Evet.
Heads up, the limo's in.
Selina in the back?
Lan arkandayım, nasıl fark etmiyorum be? Yapma ya. Şimdi bir koca görecek. Oh belli.
Alfred, our cat burglar has chaperones, snipers on the rooftops, and Harvey
Sniper diyor. Neyse ben
and Kyle.
I'll see if that name comes up in the system.
hiçbir şey anlamıyorum. Niye konuşuyorsun ki? Şuraya şunları açacağız. Ve oraya gideceğiz.
İçmiş mi lan bunlar? Oo. Çok güzel kavga ediyor. Vur şuna vur. O dayak yedim. Bir tane dayaktan bir şey olmaz. Osmanlı tokadı çaktı adama. Evet, bir Osmanlı tokadı daha. Ya ne oldu lan? Siz hava mı atıyordunuz oğlum? Sizin havanız mı? Şuraya gideceğim şimdi. Ya şuradan öyle zıpkın mıdır nedir tam bilmiyorum da. Öyle gitmesi benim çok hoşuma gitti. Ama ben öyle nasıl çıkacağım? Ha, şunu kendime çekeceğim. Bu arada dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın yani. Neredesin oğlum? Ha? Oo, sniper çekiyor. Yakından sniper çekiyor bana. Lan sen kimsin lan? Ha, sen kimsin? Sen kimsin de bana oradan sniper çekiyorsun? Sesini biraz arttıralım daha güzel olsun. Şimdi oraya mı gidiyoruz? Çık şuraya. Hemen şimdi biraz da sesini arttırayım. Müziği falan da güzel. Çok hoşuma gidiyor benim. Efektler falan da süper.
Need to get to a vantage point.
Ya neden hiçbir şey anlamıyorum ben. Şimdi çok güzel uçacağım. Evet. Uçuyorum. Yalnız yere düşmemem lazım. Hadi oğlum. Yaparsın oğlum. Niye yapamıyorsun? Döverim seni ha. Geçtik, bitti galiba. Süperdi. Ben sesini fullleyeceğim.
She's meeting with someone.
Biraz ses konuşuyor olabilirim. Sesi fulllediğim için. Ya bu da hazır. Oo. Ses çok fazla geldi. Şurası bir sesini yine yükselteceğim. Ama şu an çok acayip fazla geldi. Heh. Evet, şimdi dövmeye başlayabiliriz. Bu arada şu an bağırıyor olabilirim. Tekrar söyleyeyim. Yani bağırıyorsam kusura bakmayın. Çünkü sesi full açtığım için Bir de çok bağırıyorsam eğer sesini kısın. Yani tam full ses izlemeyin size. Gel gel, sen kimden kaçıyorsun oğlum? Benden kaçamazsın oğlum. Aa, bu kadın öldürmüş. Ha doğru, burada öldü.
Alfred, I won't be coming home just yet. I need to figure out what's going on.
At least consider stopping by the Batcave to make sure you got the equipment you need.
Ha. Aynen aynen. Çok haklısın. Şimdi nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Fırlatalım şunu. Ha, şuraya gideceğiz. İlk şunu fırlata fırlata gideyim ben. En sonlara verdiğimde uçarım o zaman. Daha yukarıya. Oğlum gittin, nereye atıyorsun lan? Evet, burası güzel. Zaten yakın bir yermiş ya. La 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 la. Trollololololololol. Geber. Böyle bir sniper alınca bitmiyor öyle işler. Geber. Oh. Böyle adamı tam öldürecekken yavaş çekimi alıyor. Şöyle öldürme keyfini kat kat yaşıyoruz. Allah. Çok kötü bir şey yaptım ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Şşş. Heh. Neyse. Hadi hadi uç. Uç lan, uç uç. Yanlışlıkla bir şey yaptım, çok kötü bir şey. Ha, ama düzelttim tabii hemen. Lan düşme. Şunu atayım. Batman simgesi. Şöyle atayım, yukarı çıkayım. Buradan uçacağım. Oğlum nereye uçuyorsun lan? Düzgün uç be. Ha, bak buradan uç. Uçarsın koçum, hadi. Galiba bu bölüm de burada bitecek.
Bitti mi? Evet. 15 dakikadan fazla oynamamam lazım. O zaman bir bölüm daha yapar bitiririm. Herhalde. Oo, benim çok hızlı yapmam lazım bu bölümü. Yalnız bu bölüm uzun sürecek. O yüzden ben videoyu şimdi bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere.
Can't risk following them.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.